Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet istiyoruz. Kendimi de göstereyim. Yüzüm yakışıklı mı arkadaşlar? Saçım bakın. Neyse, Skibidi Tuvalet izlemeye başlayalım.
Lan git artık başımdan lan, siktir git. Lan git artık.
Lan benim çocuğum var, yardım et bana.
Lan gelme.
Lan oğlum hepinizden intikam alacağım lan.
Oo, Speakerman geldi.
Öldürdüğüm o bütün kameramanların intikamını alacağım lan. Ölün lan teker teker. Hepinizin ağzına sıçacağım. Bekleyin siz.
Küfür de ediyor
Lan.
Lan oğlum biz burada kaldık, yardım et.
bizimkiler.
Başka kim var lan? Hepinizin ağzına sıçacağım. Ha demek arkadan gelmek ha? Aa işte böyle kalırsın. O ne lan? Lan? Lan etrafımızı sardılar.
Oo.
Ama sanırım ölme vakti geldi.
Ona işlemez kardeş.
Ha gerizekalılar bir iki oyuncuda öleceğimi mi sandınız? Ha işte böyle kalırsınız hepiniz. Gerizekalılar.
Git git G-Man'i ara lan sen.
Lan, lan oğlum. Ben tuvaletleri öldürmeye geldim. Burada kimse yok. Neyse ben de gideyim bari. Kim öldürdü lan bunları? Oğlum bizi indirin lan buradan.
Oğlum düzgün tutsana şunu, beni kaydırıyorsun.
Speakerman'in öldüğünü anlamadı. Arkadaşlar şimdi başka bir bölüme geçtik. Devam edelim. Oo. Büyük tuvalet üstlerine düştü. TV Man yaptı.
Alın bu tuvalet kafanıza girsin. O ne lan, bir tane daha geliyor. Lan oğlum ciddi misiniz ya? Bu kadar kolay şey mi olur? Al lan ağzına. Gerizekalılar. Gözlükten başka savunabilecekleri hiçbir şey yok gerizekalılar.
Vay.
Sadece gözleri görünüyor. Ha, şimdi de SWAT takımı geldi. Oğlum sen niye buraya aldın lan?
TV Man'e işlemez onlar.
Oğlum bir de utanmazlar roket falan da almışlar. Sanki bir şey yapabilecekmiş gibi. Oğlum. Aa, şimdi bittiniz. Takviye de geldi. Alın bu ışık götünüze girsin.
Oğlum adam ışın kılıcı gibi adam lan. Değdiği yer yanıyor bildiğin, yanıyor, kül oluyor.
<clears throat>
Bu ne oğlum? Koca takımı yok etti adam.
Ha, salaklar birbirlerine girdiler. O ne lan? Ha, bir de sen eksiktin. Gel, gel lan.
Oğlum Speakerman sen mal mısın?
Gel lan yiyorsa gel lan. Senin tek parmağınla yok ederim lan ben. Sen nesin? Gel lan buraya.
Arkadaşlar başka bir seriye geçtik. Devam edelim.
Lan dışarıda ne oluyor koyayım? Baskın mı yedik, ne oldu? Oğlum herkes niye kaçışıyor? Lan ne oluyor? Hayır.
Aga sen de kaç.
Hayır, tuvaletler gelmiş olmasın ya.
Niye dalıyorsun?
O ne lan? Lan ne olmuş bunlara? Nasıl bu kadar gelişmişler? Lan taret vur şunu. Ha şöyle. Lan bir tane daha geldi. Lan hayır. Taret de patladı. Sıçtık. Geliyorlar. Lan adam ağzından ateş püskürtüyor.
Aga sizin işiniz zor.
Nasıl yeneceğiz bunu? O ne lan? Lan.
Aga.
Lan kameraman titan olmuş.
Aa, Titan kameraman geldi.
Sıç lan ağızlarına.
Bir de Speakerman gelip yardım etse iyi olur bize.
Hadi. Sen hep yaparsın lan sen. Vur ağzına. Vur. Oo. Hayır hayır hayır.
Aga.
Arkanda arkanda arkanda.
Lan.
Oğlum Titan kameramanı işler mi lan?
Ananı bu ne lan? Dünyayı yok eder oğlum bu. Lan yukarıdan da mı geliyorsunuz? Sıç lan şunun ağzına.
Aga.
Yere çal. Ha.
Oo, kötü çarptı.
Aferin. Aa, beni gördü. Ne haber lan tontiş?
Ne haber lan, beni mi izliyorsun sen? Neyse çekicimi de aldım, ben gidiyorum.
Oğlum çok kralsın ha. Senden büyük adam olur da zaten büyük adam olmuş. Selamlayın lan şunu. Kurtardı lan bizi.
Arkadaşlar bu da bir başka bir seri, devam ediyoruz. Evet. Ve karşınızda G-Man.
En son gözlüğümü kırmıştım. Lan G-Man nereden çıktı?
Of.
Önce şu ekranı bir çıkaralım. Tuzağıma düştünüz sizin salaklar.
Lan bu ne?
Lan gözlerim yanıyor.
Lan karşı koymalıyım.
Titan kameraman hayır. Ver şu kolu bana. Tamam, son çaremiz.
Tamam, bundan sıkıldım. Bu işin zamanı. Saldır sen kameraman.
Onun ekranını kırmalıyım. Gel buraya G-Man.
Speakerman.
Titan kameraman dur.
Kal orada. Patron plan çıkırtma.
TV Man nerede ya? Yardım etmiyor.
G-Man geliyorum.
Aa, bizim kameraman Reis yardım etme deniyor da.
Hareketlerle beni öldüremez.
<coughs> Oo, patlattı onu.
Pa. Ne oldu lan bana?
Sana aldatırım.
Şu senin ışınlanma şeyin değil mi?
TV geldi. TV Man Reis.
Geri döndü.
Bizim TV Man geldi. Şimdi öldürür herkese.
Patron bu Titan TV Man. Kaçmalıyız.
Lan dur kaçma. Titan
Patronunu bıraktı ya.
Duydum ki bizimkilere sataşmışsın.
Lan daha kim olduğunu bile bilmiyorum.
Arkadaşlar ya. Video gelmiyordu.
Evet artık hiçbir şey yapamaz.
Sık sık video açacağıma söz verdim de hasta olduğum için atamadım.
Fatalist zamanı.
Oo, kapısına geçirdi.
İstersen yap adam. Ne konuşuyor lan?
Atma onu şimdi kardeş. Profesör diye bir şey kalmadı.
Artık size hiçbir şey yapamaz. Ben geri döndüm millet.
Kardeş bize bir şey yapamaz mı? Arkadaşlar yeni bir bölüm daha devam edelim. Abo. En son burada kalmıştık. Adamı içine etmiştik.
Sonunda öldü. Seninle uğraşmayı değmezdi zaten.
Ne oldu lan bize?
TV Man ya.
Boynum.
Hey kameraman al.
Bizimkiler fena yaralanmıştı.
Bence iyi düşmüş.
Teşekkür ederim.
En son kötü şeyler olmuştu, merhaba.
Hayır, bana yaptıklarını unutmadım Speakerman.
Yani en azından yüzünü değiştirdiler.
O ne?
Yine mi siz?
Hey sen, belirgin kafalı. Buraya gel. Şimdi
Size hayırdır lan
Geleyim, sizden mi korkacağım lan? Hı.
Oğlum bu ne lan böyle? Gidelim bari.
Hey Speakerman, ne olduğunu bana anlat artık ya.
Soluna bak.
Ne oldu lan?
Lan?
Bilim adamı. Lan kaçıyor.
Lan bilim adamı.
Kafa.
Çabuk olun. Girin. Kapıyı tutamıyorum. Girin.
Oo, demek sonunda base'ine girmeyi başardık.
Girin çabuk. Dayanamıyorum. Gir artık. Koş. Yetiştim.
Oh, bizim için kendini feda etti.
Hey Plunger. Bu senin.
Teşekkürler dostum. Bu bana ait.
Of, kendisini feda etti.
O ne lan?
Kim var orada?
Tamam, gelecek şey hepimiz öldüreceğiz fakat öleceksek savaşarak öleceğiz.
Doğru dedin kardeşim. Ve son.